Kılıçdaroğlu tekrar CHP'nin başına geçmeli mi?
Hayır, geçmemeli. Yeteri kadar yaptığını yaptı. Ondan sonra bundan sonra çekilsin bir tarafa otursun.
Neden peki?
Yeter artık. Yaşı başını almış artık. Gençler gelsin yani.
Hayır. Zaten dönem ne olduğunu biliyoruz ya. Özgür Özel de zaten bu işi yapamaz. Bu hükümette suyunu çıkardı. Tamam. Yapamıyor artık. Zaten sağlık sorunları da var. Bırakıp gitmesi lazım. Yeniden birisi gelmesi lazım. O da genç olması lazım. Hele Amerika gibi 80'lik değil. 60, 65, 50 de olabilir. Bu yaşlarda genç birisi olması lazım ki hizmet vere. 80 yaşındaki adam zaten bitmiş. Ne hizmeti verecek?
Bence geçmelidir. Şu ülkeyi hali görüyorsunuz. Perişan bence yani. Düzeltir. DEM Parti ile birleşirse yapabilirler.
Bu konuda pek bir fikrim yok. Her ikisinden bir şey görmedik açık konuşmak gerekirse. Geçse de bir şey fark etmez.
Özgür Özel'den daha iyi olacağını düşünüyorum. Geçmeli. Sayın Cumhurbaşkanı karşısında çok fazla bir varlık gösteremedi. Yine gösterebileceğini sanmıyorum ama şu an için en iyi aday da o. Özgür Özel'den daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Şimdi ben CHP'li olmadığım için de Kılıçdaroğlu da o kadar fena biri değil de o kabul etmezler onu, kabul görmez. O da öyle bir şey düşünmez herhalde. Çünkü şu anki durumu parlak değil. İhanet etmiş, kendi adamlarını harcamış gibi biliniyor. Öyle bilindiği için kabul görmez o. O da bunun farkındadır herhalde. CHP'lilerin de artık kendine olan inancı, yani bugün hain dediklerinin eskiden çok arkalarındaydılar. Değil mi? Yarın bugün hepsi birbirine aynı şeyi yapıyor. Dolayısıyla onlar CHP'ye de belki de CHP'li de olabilirdik biz. Zarar veriyorlar. Onların ideolojik olarak kararsız durumdalar. Yani solcu mu, Kemalist mi? Biz en azından öyle düşünüyoruz. Diyelim hepimiz Kemalistiz ama hiçbirimiz CHP'li değiliz. Öyle bir şey.
Valla bence geçmemeli. Geçerse var ya kendi hür iradesini çöpe atar. Onursallık genel başkanlık şeyini çöpe attı. Yazık ya, 13 yılda parti bir yere taşıyamadı. Gitsin köşesine otursun yani. Bence o partiye yazık ediyor. Türkiye'nin kurucu değerleri olan bir parti. Kılıçdaroğlu'na ben hiç yakıştıramıyorum. Bana kalırsa birileri ona parti kurdurmaya çalışacaklar. Kamer Genç'ten ders alsın. Birileri ona pofoflayıp Alevi Partisi kurduracak. İki sefer Alevi Partisi kurduruldu. Birlik Partisi, Barış Partisi. Alevileri Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde koparıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin gücünü zayıflatmak zihniyeti var, düşüncesi var. Ama hayır getirmez. Yazık ediyor yani. Kılıçdaroğlu gitsin torun sevsin kardeşim. Gitsin köşesine otursun, torunu sevsin. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazık ediyor, kendine de yazık ediyor. Eğer kayyum olarak atanırsa var ya, ben dahil tükürüğe boğarlar ya. Cumhuriyet Halk Partisi öyle birilerinin şeyi değil, oyuncağı değil. Cumhuriyet Halk Partisi'ni sıkıntıya sokarsan Türkiye sıkıntıya girer ya. Kurucu değerleri, çünkü kurtuluş mücadelesini veren insanların şeyle kurulmuş bir şey ya. Yazık ediyor yani. Üzgünüm. Kılıçdaroğlu aklın başına toplasın, çıksın, Özgür Özel bak şu anda işi kotardı götürüyor. Sandık koyduğu zaman ben %60-70'lerle oy sandıktan Cumhuriyet Halk Partisi iktidara alacağına adım gibi eminim.
Vallahi çok da bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Yani gelse de bir şey değişmez. Ya bazı şeylerin temelden değişmesi lazım bana göre. Anlatabildim mi? O yüzden çok da bir şey. Şu anki düzen aynı düzen devam ediyor zaten. Farklı bir şey yok yani.
Yok, geçmemeli. Yani CHP'nin başına şöyle bir yeni bir enerji, yani yeni bir heyecan yaratacak biri gerekiyor yani. Anladınız mı? Kılıçdaroğlu ya bu saatten sonra bana göre yani tabii ya, doğru olmaz yani. Doğru değil yani bence.
Ben düşünmüyorum. Eğer ki gelirse bile bu insanların birlik beraberlik içerisinde olmasını istiyorum. Ben normalde parti tutmuyorum ama insanların birlik beraberlik olmasını istiyorum. İslamiyet'e göre bir yaşam istiyorum ülkede. İnsanlar bu ülkeden kaçmak değil de bu ülkede gerçekten çözüm üreten insanların olmasını istiyorum.